Adam sarı lacivert kalp atıyor, Fenerbahçeliler hala linç peşinde. Torreira bir imza günündeydi. Fenerbahçeli bir çocuk Torreira'ya formasını imzalattı. Torreira imzalı Fenerbahçe forması. Torreira ise bu anları paylaştı. Rakipler ama asla düşman değiller dedi. Hem sarı kırmızı hem de sarı lacivert kalp koydu. Bazı Fenerbahçeliler ise çocuğa kızıyor. Kabul edin, Fenerbahçe'ye gelseydi çok severdiniz Torreira'yı. Liverpool yirminci şampiyonluğunu kutladı. İlk şampiyonluk bin dokuz yüz bir yılında. Fenerbahçeliler ise adamlar bin dokuz yüz biri kutluyor. Biz isteyince o dönem dinozorlar vardı diyorlar dedi. Alvaro Morata'nın Galatasaray'da kalma şartı. Şu anda yedek forvet, genelde yetmişten sonra oyuna giriyor. Eyüpspor maçında da iki tane gol attı. Seneye Osimhen yok. Morata ise yıldız bir forvet transfer etmezseniz kalırım dedi. Etmezler belki ama zaten Icardi var Morata. Osimhen Caner Erkin'e futbolu bıraktırdı. Orta deyince Türkiye'de akla gelen ilk adam. Bir tarafta Caner, bir tarafta Gökhan'dı. Adamlar Zeki Metin gibiydi. Gökhan zaten futbolu bıraktı. Caner ise sezon sonu bırakıyor. Caner'i çok severiz ama burada bırakmıştı zaten. Real Madrid'li bir taraftar isyan etti. Bundan sonra Arda Güler'in oynamadığı hiçbir Real Madrid maçını izlemeyeceğim dedi. Yemin ediyorum Fenerbahçe'de oynarken ben de aynısını söylemiştim. Arda yedekken <laughs> Arda'nın olmadığı hiçbir Fenerbahçe maçını izlemeyeceğim demiştim. Biliyorsunuz Ancelotti Brezilya milli takımıyla anlaştı. Dünyaca ünlü bir animasyoncu var. Hamit Sahari. Ancelotti'nin ayrılığıyla ilgili bu videoyu paylaştı. Herkes hüngür hüngür ağlarken Arda Güler ise gülüyor. Trabzonspor U on dokuz takımı turnuvayı kazansa beş yüz bin T L prim alacaktı. Toplamda bir de asgari ücret ediyor oğlum. Kaynak burada. Beni karıştırmayın. Ama Trabzonspor'la eski yönetici çocuklara tam dokuz milyon T L prim ödedi. Vallahi helal olsun. Bu Lamine Yamal'dan asla Messi çıkmayacak, emin olun. Real Madridlilere seslendi. Ben kazandığım sürece bana kimse bir şey söyleyemez. Eğer beni yenerlerse o zaman konuşabilirler dedi. Yine de kibir için gençsin. Saçını niye boyamış peki? Evde canı sıkılmış, kendi kendine boyamış. Çok güzel, bir daha olmasın. Jardel'i hatırlar mısın? Altın ayakkabılı futbolcu genç yaşta Galatasaray'a gelmişti ama o da bir kadın kurbanı oldu. Yine de Galatasaray'da şov yapmış. Bir sezonda tam otuz dört tane gol atmıştı. Ve Osimhen şu anda otuz bir gole ulaştı. Zaten kendi kariyer rekorunu kırdı. Ama dört gol daha atarsa Galatasaray tarihinin bir sezonda en fazla gol atan yabancı futbolcusu olacak. Like atmayı unutmayın.